Çalçene gündemde harika bir haberiyle sizlerle beraberiz.
Hem de nasıl harika! A milli kadın voleybol takımımız, yani sevgili filenin sultanları yine göğsümüzü kabarttı valla. Müthiş bir sevinç yaşattılar bize.
Aynen öyle. Bugün gündemimiz 2025 Voleybol Milletler Ligi, yani VNL. Takımımızın İstanbul etabındaki son maçını, genel durumu, bunları konuşalım diyorum. Performansları gerçekten çok iyiydi.
Kesinlikle çok iyiydi. Sinan Erdem'deki atmosfer de harikaydı sanırım, o da etkilemiştir. İşte orada Kanada karşısına çıktılar ve çok net, yani çok etkileyici bir galibiyet aldılar.
Etkileyici demek hafif kalır. Maçı set vermeden 3-0 kazandık. Yani rakibe nefes aldırmadılar resmen. Bu tür net galibiyetler takımın özgüveni için acayip önemli.
Çok haklısın. Skorlara bakınca da bu net üstünlük kendini belli ediyor zaten. İlk seti mesela 25-16 aldık. Oldukça rahat.
Evet.
İkinci sette hani benzer bir tabloyla geçti. Onu da 25-18 kazandık. Bu iki sette kontrol tamamen bizdeydi diyebiliriz.
Hı hı. İlk iki set gerçekten çok dominant bir oyun vardı. Ama üçüncü set biraz daha farklıydı sanki, değil mi? Skor 26-24 lehimize bitti. O sette ne oldu sence? Neden daha çekişmeli geçti?
Ya şimdi üçüncü setin daha çekişmeli geçmesi aslında birkaç sebebi olabilir. Kanada'nın belki maça tutunma çabası arttı. Belki bizim takımda skorun rahatlığıyla hani anlık bir konsantrasyon düşüşü yaşandı. Ufak tefek hatalar geldi.
Olabilir tabii.
Ama asıl önemli olan ne biliyor musun? O kritik anlarda, yani set uzatmaya gitmişken bile sakin kalıp maçı bitirmeyi başardılar. Bu da işte takımın tecrübesini, mental gücünü gösteriyor. Baskı altında oynamayı biliyorlar.
Yani çok daha büyük bir anlamı var. Bu galibiyetle millilerimiz VNL'de çıktığı 6. maçı da kazanmış oldu. Yani 6'da 6. Bu inanılmaz bir seri.
Muazzam bir başlangıç. Gerçekten muazzam. 6 maç 6 galibiyet, hem de çoğu böyle net skorlarla geliyor. Bu seri takımın sadece yetenekli oyunculardan kurulu olmadığını, aynı zamanda bir takım olarak ne kadar iyi kenetlendiğini, sistemin ne kadar tıkır tıkır işlediğini gösteriyor bence. İstikrar çok önemli bu tür turnuvalarda biliyorsun.
Tam da oraya gelecektim. Yani bu bir tesadüf değil. Hatırlayalım, Kanada maçından önce de Dominik Cumhuriyeti'ni yine çok rahat bir oyunla 3-0'ı geçmiştik. Demek ki takım vites yükseltmiş durumda ve bunu sahaya yansıtıyor.
Evet, o maç da önemliydi. Serinin bir parçasıydı. Bu galibiyetlerin bir de turnuva formatı içindeki anlamına bakalım mı kısaca? VNL'de tam 18 takım var. Bu uzun bir maraton yani.
Aynen. 3 hafta süren lig etabı var. Sonunda puan cetvelinde ilk 8'e giren takımlar finallere gidecek. Dolayısıyla her maç, her set, hatta her sayı bile final yolu için çok kritik. Bu 6'da 6'lık başlangıç bizi finaller için çok avantajlı bir yere getirdi şu an.
Tam olarak öyle.
Bu sadece matematiksel bir avantaj değil, aynı zamanda rakipler üzerinde kurulan psikolojik bir üstünlük de demek. Hani Türkiye geliyor ve çok formda algısı oluşuyor ister istemez. Şimdi önemli olan bu ivmeyi kaybetmemek. Önümüzde Güney Kore ve Brezilya maçları var.
Özellikle Brezilya maçı. Her zaman zorlu bir rakip olmuştur Brezilya. Ama bizim takımın şu anki formu, takım içi uyumu ve o dediğin kritik anlardaki soğukkanlılığı bana umut veriyor açıkçası. Bu seri devam eder gibi geliyor bana.
Etmemesi için hiçbir sebep yok bence de. Tabii ki her maçın zorluğu ayrı. Brezilya gibi voleybol ekolü olmuş takımlara karşı oynamak her zaman farklı bir konsantrasyon ister. Ama Sultanlar bu seviyedeki maçlara çok alışkın ve kazanma karakteri olan bir takım. Güney Kore maçını da kesinlikle ciddiye almak lazım tabii. Rehavete yer yok.
Kesinlikle katılıyorum. Rehavet yok. Bu başarılar sadece anlık sevinçler değil aslında. Türk voleybolun geldiği noktayı göstermesi açısından da çok değerli bence. Gençlere ilham oluyor. Voleybola olan ilgiyi arttırıyor.
Çok doğru bir nokta. Altyapıdan gelen oyuncular için de müthiş bir motivasyon kaynağı oluyor bu tablolar. Filenin Sultanları bir ekol olma yolunda hani emin adımlarla ilerliyor diyebiliriz.
Kesinlikle. Bir sonraki maçı sabırsızlıkla bekliyoruz. Filenin Sultanlarına başarılar dileriz. Tekrar Çalçene Gündem'de görüşmek üzere.